Evet, karmaşık gibi görünen aslında basit bir soru. 3 üzeri eksi 2. 3 üzeri eksi 2. Şuraya tekrar yazalım. Bakın altında ne demiştik? Gizli 1 vardır. Ben bu sayıyı şöyle yazıyorum. 1 bölü 3'ün karesi şeklinde yazabilirim. Bu da ne demek? 1 bölü 9 demek. Bunları artık hakimsinizdir umarım. 3'ün eksi 2. kuvveti 1 bölü 9 dedim. 9'un eksi 1. kuvveti. 9'un eksi 1. kuvveti nedir? Bunun altında gizli 1 var. Bunu nasıl takla attırıyorum? 1 bölü 9 diyorum. Yani bu direkt 1 bölü 9'un birinci kuvveti 1 bölü 9 oluyor. Artı 1 bölü 9'u yazdım 9 üzeri eksi 1 yerine. Bölü eksi 3 üzeri eksi 1. Eksi 3 üzeri eksi 1. Hemen onu da yapalım. Eksi 3 üzeri eksi 1. Bunu da bakın altında yine gizli birim var. Gizli birimi yerleştirdim. Bunu takla attırdığımda ne olacak arkadaşlar? Eksi 1 bölü 3 üzeri artı 1 olacak. Artık negatif kuvvet gitti, pozitif kuvvet geldi. Her sayının birinci kuvveti de kendisine eşitti. Yani eksi 1 bölü 3'e eşit. Onu da yazıyorum. Eksi 1 bölü 3. Burada şunu unutmuyorum. En dışında da ne var? Eksi 1 var. Bu artık neye döndü? Bakın şurası rasyonel sayılarda toplama çıkarma. 1 bölü 9, 1 bölü 9 daha kaç yapar? İkisinin paydaları aynıysa direkt toplayabiliyordum. 1 bölü 9'a 1 bölü 9 ekliyorum. 2 bölü 9. Bir eksi 1 bölü 3'ü aynen yazıyorum. Bir de neyi var? Unutmuyorum. Eksi birinci kuvvet var. Bunu da unutmuyorum. Peki bu şekilde bölüm çizgisiyle ayrılmışsa nasıl ben bunu tekrar çarpmaya çeviriyordum? Ters çevirip çarpıyordum. Aşağıdaki ifadeyi ters çevirip çarparsam bu sonucu bulurum. Bunu yukarıya ters çevirip çarpacağım. Yani 2 bölü 9 çarpı eksi 1 bölü 3 değil artık eksi 3 bölü 1. Bunun eksi birinci kuvvetini alacağım, unutmuyorum. Burada sadeleştirme yapalım. 9'u 3'e bölelim 3, 3'ü 3'e bölelim 1. Burada bu işlemi yaparsam eksi 2 ile 2 ile eksi 1'i çarparsam eksi 2 bölü 3 ile 1'i çarparsam 3. Eksi 2 bölü 3 dışında ne var? Eksi birinci kuvvet. Şimdi kurtulabilirim bu negatif kuvvetten. Ne yapıyordum? Takla attırıyordum. Takla attırırsam ne olacak? Eksi 3 bölü 2'nin artı birinci kuvveti olacak. Her sayının birinci kuvveti de neye eşitti? Kendisine eşitti. Eksi 3 bölü 2 aradığımız cevap olacak. Adım adım yaparsanız işlem hatası da yapmazsınız.
Notumuza bakalım. Bir kesirde bulunan üslü ifade pay ile payda arasında yer değiştirirken üstünün işareti değişir. Yani şunu demek istiyorum. Bakın burada ben eğer bu 5 üzeri 6'yı yukarıya taşımak istiyorsam nasıl yazabilirim ben bunu? Şu şekilde yazabilirim. 3 üzeri eksi 2 çarpı 5 üzeri eksi 6. Bakın yukarı çıkartıyorsam negatif üssü yaptım. Böyle aşağıda bir şey kalmadı. Aşağıya 1 yazıyorum. Ya da ben istersen bunu şöyle de yapabilirim. Bakın buradaki 3 üzeri eksi 2'yi aşağıda yollayabilirim. Yani sizin tamamen keyfinize kalmış. Soruya göre şekillendireceksiniz. 3 üzeri eksi 2'yi aşağı yollayacaksam paydaya 3 üzeri artı 2 olarak yollayacağım. 5 üzeri eksi 6 yukarıda aynen kalabilir. Ya da en üste taşıdık, en alta da taşıyabiliriz. Şöyle yapabilirim bakın, 5 üzeri eksi 6'yı tekrar aşağı taşımak istiyorum. Ne yapacağım o zaman? 1 bölü 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri eksi 6 artık ne olacak? Artı 6. Yani bakın ben burada bunların yer değiştirirken neye dikkat ediyorum? Yukarıya taşıyorsam negatif üst ya da negatifse pozitif. Yani şöyle yapıyorum. Bakın yukarıdaki işaret değişiyor. Negatifse pozitif oluyor, pozitifse negatif oluyor. Sayılarla oyun oynuyorum aslında. İstediğim gibi ister yukarıya taşırım, ister aşağıya taşırım. Bakın eksi 6 ne oldu? Aşağı indi. Artı 6 oldu. Soruya göre soru ne istiyorsa ona göre değiştireceğiz sayıları diyoruz. Geçtik üstün üstüne. Üstün üstünde ne yapıyorduk arkadaşlar? Üstün üstünde bakın şuradaki ifadeleri çarpıyorduk. Yani üstün üstü varsa 4 ile 2'yi çarpıyorum. Bu neye eşittir? 3 üzeri 8'e eşittir diyorum. Burada aynı şekilde 3 ile eksi 2'yi çarpıyorum. 3 kere eksi 2 eksi 6. O zaman bunun sonucu 6 üzeri eksi 6'dır diyorum. 16 üzeri 7. Üstün üstü yok. Ben bunu nasıl yazacağım? 16 neyin kuvvetiydi? 2 üzeri 4'tü. Üzerinde ne var? 7 var. Bakın ben 16 yerine 2 üzeri 4 yazdım. Bir de şu sayılara hakim olmanız lazım artık. Ben size 16 deyince 2'nin 4. kuvveti demeniz lazım. Ya da 243 deyince 3'ün 5. kuvveti demeniz lazım. 81 deyince 3'ün 4. kuvveti demeniz lazım. Şöyle bir şey yapalım mı sizinle? Bir kağıda şu sayıları bir yazalım. En azından bilmeniz gerekenleri. Lütfen siz de bir kağıda bu şekilde bir yazın. Yani zaten ezberleyin demiyorum ama soru çöze çöze zaten oturacak bu sayılar. Artık öğreneceksiniz yaza yaza. Şimdi 2 üzeri, bakın 4 deyince aklımıza ne gelecek? 4 deyince 2 üzeri 2.
8 deyince aklımıza ne gelecek? 2 üzeri 3. 16 deyince aklımıza ne gelecek? 2'nin kuvvetlerinden gidiyorum. Sonra 4 üzeri 2 de yazacağım. 2 üzeri 4. 32 deyince aklımıza ne gelecek? 2 üzeri 5. 64 deyince aklımıza ne gelecek? 2 üzeri 6. 128 deyince aklımıza ne gelecek? 2 üzeri 7. 256 deyince aklımıza ne gelecek? 2 üzeri 8. 512 deyince aklımıza ne gelecek? 2 üzeri 9. Son olarak 1024 deyince de 2 üzeri 10 aklımıza gelecek. Ben sizin yerinizde olsam 1024 2 üzeri 10'a kadar aklımda tutardım. Sorular da bakın bunlar gerçekten kolaylık sağlıyor. Eğer aklımda tutamazsam ne yapacağım? Bir önceki dersimizde ne öğrendik? Asal çarpan algoritması yapmayı öğrendik. Mesela 32 kaçın kuvveti olduğu aklıma gelmiyor. Hemen şurada köşede şunu yapıyorsun. Aklına gelmezse. Bu şekilde uzun uzun 2'ye bölüyorsun 16, 2'ye bölüyorsun 8, 2'ye bölüyorsun 4, 2'ye bölüyorsun 2, 2'ye bölüyorsun 1. Yani bakın 1, 2, 3, 4, 5. 32 neye eşitmiş? 2 üzeri 5'e eşitmiş. Bu şekilde de yapabilirsin. Yani illa ezberlemene gerek yok. Ama bunlar soru çözerken işine yarayacak, kolaylaştıracak işini. O yüzden bilirsen iyi olur. Geçelim 3'ün kuvvetlerine. 9 deyince aklıma ne gelecek? 3'ün karesi. 27 deyince aklıma ne gelecek? 3'ün 3. kuvveti. 81 deyince aklıma ne gelecek? 3'ün 4. kuvveti. 243 deyince aklıma ne gelecek? 3'ün 5. kuvveti. Burada da 243'e kadar bilseniz iyi olur. Neye geçelim? 4'e geçelim. 4'ün kuvvetleri. Bakın 16 2 üzeri 4'tü. Aynı zamanda 16 4'ün karesi demek. Bu da kullandığımız sorular içinde geliyor. Başka 4'ün kuvvetleri 4'ün 3. kuvveti neye eşit? 64. 4'ün 3. kuvvetine eşit. Burada bakın 64 hem 2'nin 6. kuvveti, hem 4'ün 3. kuvveti, hem 8'in karesi 64. Bunu bileceksin. Başka ne yazabilirim? 4'ün 4. kuvveti de neye eşitti? 256'ya. 4'ün 4. kuvveti. Geçelim 5'lere. 5'ler de çok önemli. Bakın 5'ler 5'in karesi. 25 deyince aklıma ne gelecek? 5'in karesi. 125 deyince aklıma ne gelecek? 5'in küpü. 625 deyince aklıma ne gelecek? 5'in 4. kuvveti. Bunu da bu kadar bilsen yeterli. Bunları eğer bilirseniz soruları pratik olarak çözersiniz. Siz de bir kağıda yazın, önünüzde bulunsun.
Şimdi nerede kalmıştık? 16 yerine 2 üzeri 4 dedik. 7. kuvvetini aldım. Buradan 2 üzeri 4 ile 7'yi çarpıyorum. 28 diyorum. 343. 343'e ne demiştim az önce? 3'ün kaçıncı kuvvetiydi? 5. kuvveti. 3'ün 5. kuvveti yazdım. Üzerinde ne var? Eksi 2 var. Çarpıyorum. 3 üzeri 5 ile eksi 2'yi çarparsam ne olur? Eksi 10. Peki burada bakın x'li bir ifade var. Aynı şekilde yapacağım. X'ler gözümü korkutmuyor artık. Bunları çarpıyorum. Yani 3 üzeri eksi 4 çarpı, paranteze alalım, işlem hatası yapmayalım. X eksi 5 diyorum. Buradan çarpma nasıl yapılıyordu arkadaşlar? Bunu çarpıyorum. Sonra bununla bunu çarpıyorum. Yani 3 üzeri eksi 4x eksi 4 ile artı 5'i çarpıyorum. Artı 20'dir diyorum. Bunu da bu şekilde elde ediyorum. Sıradaki bakın 128. 128 gördüm mü aklıma ne gelecek dedim. 2'nin 7. kuvveti. 128 yerine 2'nin 7. kuvveti yazdım. Üzerinde ne var? Eksi 3 var. 2 üzeri a. Peki buradaki a sayısını nasıl bulacağım? Üstün üstü varsa üstün üstünde çarpıyoruz dedik. Yani 2 üzeri 7 çarpı eksi 3 eksi 21 eşittir 2 üzeri a. Bakın en basit denklem oluştu. Burada ikiler tabanları aynıysa üstler de aynı olmalı. Yani a sayımız neye eşit olmalı burada? A sayımız eksi 21'e eşit olmalıdır diyoruz. Peki burada 1 bölü 27. Ben bunu üstün üstü nasıl yapacağım? Şimdi başta 1 bölü 27'yi 27 üzeri eksi 1 diyebilir miyim ben buna? 27 üzeri eksi 1. Yani negatif kuvvete çevirebilirim. 27 altında gizli 1 var. 1 bölü 27'nin birinci kuvveti 27'nin eksi birinci kuvveti. 27 gördüğümde aklıma ne gelecekti? 3'ün 3. kuvveti gelecekti. 27 yerine 3 üzeri 3 diyorum. Üzerinde eksi 1 var. Buradan 3 üzeri eksi 3. Bunları çarptım. 3 üzeri eksi 3 elde ediyorum. 16. Şimdi 16 gördüğümde aklıma ne gelecek? 2'nin 4. kuvveti. İlk başta bunu 16 üzeri eksi 1 yazıyorum. Sonra bunu 16 yerine 2 üzeri 4 yazıyorum. Tabii siz isterseniz 4'ün karesi de yapabilirsiniz ama genelde 2 üzeri 4 kullanılıyor. Soruya göre değişecek. Üzerinde eksi 1 var. Üstün üstü çarpılıyordu. 4 ile eksi 1'i çarpıyorum. Eksi 4 2 üzeri eksi 4'tür diyorum. Burada bakın çok önemli bir notumuz var.
Buraya dikkat edeceksiniz. Genelde burada hata yapıyorsunuz. Ne yapıyoruz? Üstün üstünde, hocam üstün üstünde çarp dediniz, çarptık. 3 kere 2 6. Yani bu da eksi 3 üzeri 6. Bakın bu da 2 çarpı 3'ten 6, eksi 3 üzeri 6. Acaba bu ikisi birbirine eşit mi? Ne demiştim ben bunu derste anlatırken size? Burada tuzağa düşmüyorsunuz. Tuzak neydi? Parantezin dışında eğer çift kuvvet varsa, parantezin dışında çift kuvvet varsa sonucum mutlaka pozitif olacak. Parantezin dışında tek kuvvet varsa sonucum negatif olacak. Şimdi üstün üstünü yapabilirsin. 3 ile 2'yi çarparsın ne olacak? 3 üzeri 6 olacak. 3 ile 2'yi çarpıyorsun, 3 üzeri 6 olacak. Yani bakın yukarıdakinin sonucu artı 3 üzeri 6 iken aşağıdakinin sonucu eksi 3 üzeri 6. Yani bu ikisi birbirine eşit değil. Bunlara dikkat ediyoruz. Peki 2 üzeri x 3'e eşitse 16 üzeri x kaçtır? Bu tarz sorularda da şunu yapacağız. Bakın ne soruyor bize? 16 üzeri x'i soruyor. 16 üzeri x'i ben şu şekilde yazabilir miyim? 16 deyince aklıma ne geliyordu? 2'nin 4. kuvveti geliyordu. 2'nin 4. kuvveti. Üzerinde ne var? X var. 16 yerine 2 üzeri 4 yazdım. Üstün üstü var burada. Bakın 4x yapacağım ben bunu. Ama bana ne lazım arkadaşlar? Bakın 2 üzeri x'i vermiş. 2 üzeri x lazım. Peki çarpmada değişme özelliği var mıydı? Evet. Yani ben bunu şu şekilde yazsam fark eder mi? 2 üzeri x'in 4. kuvveti desem yine aynı şey olmaz mı? Çünkü 2 üzeri bu da 4x, 2 üzeri bu da 4x. Çarpmanın değişme özelliği olduğu için buradaki sayıların yerlerini değiştirebilirim. 2 üzeri x'in 3 olduğunu vermiş bana. 2 üzeri x yerine 3 yazıyorum. 3'ün 4. kuvvetinden cevabımız ne çıkıyor? 81 çıkıyor. Çarpmaya geçelim. Çarpma. Tabanlar eşit ise. Tabanlar eşitse ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakalım sanırım. Çarpmaya da yarın geçeyim. Bugünlük süremiz dolmuş. Şöyle yapayım. Yorumları açayım. Buraya kadar anlamadığınız bir yer varsa sorun bana. Kimler dinliyor bir de isimlerini yazarsa ben ona göre dönüş yapayım.